Hasta.
Kıpırdattırmıyordu.
Şuraya bir boşalta gelir.
Dedim sakat ederiz şimdi varana kadar.
Ne desek?
Adam toprağa da bağırdı. Kendisi eğer
Güvener arayıp duruyor. Cevap veriyor.
Yani bu duruma gele kadar derdini niye yapmıyorsunuz? Niye tedbirinizi almıyorsunuz?
Şu yolun içinde
Olan olaylar işte buralarda. Annem orada işte sobada biriken külleri, ocak yakıyor bazen işte. Ocaktaki biriken külleri kölden işte buralara döküyor. Buralarda bir şeylerle uğraşırken zaten biraz da kulak problemi var. Kamyonlar buraya geliyor, yanaşıyor. Arkadan dökme yapıyor. Yani şu taşların altında kaldı. Zaten gömülmüş taşlara. Ne kadar süre kaldı artık kimse görmediği için. Sonra şuradaki komşu tesadüf dışarıya çıkıyor. Annemin iniltisini duyuyor. İniltisini duyunca koşuyor, geliyor buraya. O sırada da bir kamyon bir daha yanaşmış. Dökme aşamasında bağırıyor, onu durduruyor. Sonra bağıraraktan işte en yakın evdeki erkekleri çağırıyor. Babama haber veriyorlar. Geliyorlar. Yani şu taşları bile kaldırmaya yardım edenler beni aradı. Yani tek başımıza bile o taşları kaldıramadık dediler. Yani bu kadar kalın, güçlü taşlar annemin üzerine düşmüş. Zaten kafasının az bir kısmı gözüküyormuş. Taşın üstüne şeye gömülmüş zaten içine. Yani o kadın komşu görmese, öbür kamyonda boşalsa zaten devam edeceklerdi. Zaten gözükmeyecekti. Yani annem toprağın altında kalacak. Nerede olduğunu bilemeyecektik. Bir yıldır döküyorlar.
Ekim ayında.
Evet, evimiz işte burası. Yani şimdi buraya madem yapıyorsun, bir emniyet şeridi çek. Ne bileyim işte bu tarafı kapat. Bazen taşlar yolun içine geliyor. Yoldan bazen biz atıyoruz bu tarafa. Buradan bir sürü çocuklar geçiyor. Okula gidip gelenler oluyor. Yani birisi çocuklara da zarar ziyan verebilir. Yani her şekliyle tehlikeli oluşturan bir şey. Yani bildiğim kadarıyla biz burayı şahıs biliyorduk. TOKİ burayı satın almış. Kendi mülkümüz diyor. Kendi mülkü de olsa belediyeden hafriyat dökme için ruhsat alması lazım.
Buradan boyuyorlar.
Şimdi ruhsat dahi de almış olsa, her şeyleri resmi de yapmış olsa burada tehlike oluşturabileceği ihtimali üzerine zaten tehlike oluşma ihtimali %100. Burayı emniyete alması gerekir.
Alıyorlar.
Yani döktüğü zaman zaten taşlar nerelere sıçrıyor, yuvarlanıp gidiyor. Yani yoldan geçen aracın üstüne de düşebilir. Yoldan geçen şahsın üstüne de düşebilir.
Şu an durumu nasıl?
Yani şimdi annemin götürdüğümüzde baktıklarında yani doktorların yüz ifadesinden de anladım. Biraz da sordum. Ümit yok dedi. Yani kurtulmayabilir. Hazırlıklı olun. Sonra işlemler devam ettikçe <clears throat> bir gün sonra hayati tehlikeyi atlatabilecek galiba dediler. Çok şükür hayati tehlikeyi atlattı. Bugün dördüncü günü. Solunum sorunu var. Kaburgalar kırık olduğu için batmadan dolayı nefes alamıyor. Kafasının bu taraflarında darbe aldığından dolayı yüzünün sağ tarafı balon gibi şişik, darbeli. İşte iç kanama vardı. İç kanamayı da dün durdurdular. Onun müjdesini verdiler bize.
İhtimal buraya kül dökmeye çıkmıştı çünkü kendisini burada gördüm ben. Sesini yardım edin, yardım, ölüyorum diyerekten çığlık seslerini duydum. Öylelikle dışarıya çıktım. Göğsünün üst hizasına kadar sadece kafası görünüyordu. Sadece göğsünün üst kısmına kadar komple taşla kapalıydı. Ondan sonra hemen geldim, yardıma koştum. Görümceme Ayşe'ye de seslendim. Ayşe çabuk yardım çağır diyerekten. Ondan sonra hemen yardım çağırdık. Ben üstündeki taşları çıkarttım. Annem geldi ondan sonra kayınvalidem. Kayınvalidemle beraber ucuca tutaraktan yolun kenarına çıkarttık. O sırada tabii ambulansa falan da aniden haber verdik. O şekilde kurtardık yani. Görümcemin evi hemen şurası. Kahve içiyorduk terasında beraber. Öylelikle sesini duydum. Dışarı çıktığımda duydum yani. Önünden geçmiyordum. O şekilde duyduk sesi. Kamyonlar zaten sürekli döküyorlar buraya. O şekilde yani. Büyük ihtimal kadını da görmediler ama normalde böyle bir şey yapmamaları gerekiyor zaten burada. Yani herhangi bir inşaat alanı olduğuna dair bir levha yok, kenarını çevirme yok, hiçbir şey yok, hiçbir önlem alınmamış. Yani bu şekilde bir kazanın meydana geleceği zaten çok belli ve aşikardı yani.
Olmazsa şimdi Muharrem'le abidin var burada. Ben onları indireceğim. Oradan da bekleyebilirim ben seni. Tamam olur.